Bugünler halka arzlar açısından hem sürprizli hem güzel gelişmelere gebe hem de S P K'nın başvuruları artmaya devam ediyor ya. Şirketler halka arz olmak için S P K'ya başvuru yapmaya devam ediyor. iki bin yirmi altı bu konuda çok hızlı geçeceğe benziyor arkadaşlar. Her hafta bir halka arz onaylansa yıl sonuna kadar elliden fazla şirketin halka arzı gelmiş olacak. Sinbo küçük ev aletleri halka arz olmak için S P K başvurusunu yapmış. Bireysel eşit dağıtım yine yüksek başvuruya oransal. Bak bu zamanlarda hep bu da popüler. Hep yüksek başvuruya oransal geliyor. T bir T iki bakiye bireysel başvuruda bireysel eşit dağıtımda kullanılamıyor. iki yüz otuz üç milyon dört yüz otuz beş bin yedi yüz yetmiş iki milyon lot halka arz edecekmiş. Niye bunu küsuratlı yapmışlar ki? yüzde yirmi nokta sıfır yedisi halka açık olacakmış. Ana pazarda işlem görecek. Tera Yatırım konsorsiyum lideri. Şimdi Tera Yatırımı duyunca birçok kişinin kulağının kabardığını buradan duyabiliyor, görebiliyor gibiyim. Sermaye artırımı hepsi. Bütün hepsi iki yüz otuz üç milyon dört yüz otuz beş bin yedi yüz yetmiş iki değil mi? Aynı, evet. Hepsi sermaye artırımında kullanılacakmış. Ortak satışı yok. Gelen paranın yüzde altı nokta altmış yedisini yurt dışı yatırımlar. yüzde onu yurt içi yatırımlar. yüzde seksen üçü borçların ödenmesi. Şimdi bakmayalım başka bir şeye ya. Ya sen bu, bu kadar milyon lotu sat, ya satıyorsun, gelip borç ödüyorsun. Fiyat istikrarı planlanmıyormuş. İşte finansal tabloya baktığımızda iki nokta dört milyar hasılata karşılık iki bin yirmi üçte sekiz yüz yetmiş bir milyon T L kar varmış. Bu kadar hasılat, bu kadar karlılık durumu ve sen bu kadar borçlusun, gelen parayı borcu ödüyorsun. iki bin yirmi dörtte iki milyar T L hasılata karşılık yedi yüz yetmiş bir milyon T L kar varmış. iki bin yirmi beşin iki çeyreğin üç çeyreğinde bir buçuk milyar T L hasılata karşılık üç yüz kırk dokuz milyon. Ya hasılat ve karlılık durumu güzel. Ama keşke şu borç ödeme durumu olmasaydı. Ortak satışı da yok. Tamam, anladık. Güzel bir şirket. Sinbo, yılların markası. Ama şu borçların ödenmesi durumu biraz sıkıntı. Yani bireysel yatırımcı, küçük yatırımcı kardeşim sevmiyor bu borç ödeme durumunu. Yani gelin buraya, halka arz olun, gelen parayı yatırımlara aktarın. Örnek vereyim, bir yıl sonra, iki yıl sonra yatırımlardan kazandığınız parayla borç ödeme durumu olsa daha iyi olmaz mı? Ne diyelim? Bakalım ne zaman onaylanacak Sinbo. Görüşürüz.